Merhabalar. Bugün de sizlere farklı bir çekim yapacağım inşallah. Şu çiçeği öncelikle bir göstereyim. Pamuklu iplikten şöyle pamuklu bir iplikle bu gülü ördüm. Daha sonra inşallah bunların da videolarını çekip paylaşırım sizlerle. Bu şekilde bunu hazırladım. Fakat bana çok soru geldi. Özelden bana çok yazdınız, çok sordunuz. Bunun dallarını bu şekilde nasıl yaptığımı çok merak edenler oldu. Onun için bu videoyu çekmeye karar verdim. İstek üzerine. Evet, şimdi bunu da örerken içine tel koydum. O şekilde hareketli bir yaprak oldu bu da. Bu şekilde. Şunları şöyle bir alalım. Bir çiçek telimiz var. İçine çiçek teli kullandım. Ben bu konuda bir araştırma yaptım. Hatta uzun bir araştırma yaptım. Fakat hiçbir bilgiye rastlamadım. Bu dallar nasıl iplikle düzgün bir şekilde oluyor mu, sarılıyor, düzgün bir şekilde duruyor. Bu konuda araştırma yaptım fakat hiçbir sonuca ulaşamadım. Daha sonra kendim düşündüm bu nasıl olabilir diye. Ben de elimde bir çift taraflı bir bant vardı. Şöyle düşündüm, bu dalı bantla yaparak gösterelim. Şöyle dal çok kalın olsun istemiyorum. Yarısını kullanayım. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Bu da bayağı bir yapışkan bir bant. Çift taraflı bantlardan teli bu şekilde bantın üzerine koyuyorum. Kağıdını açıp bantı içine yerleştiriyorum ve böyle yuvarlıyorum. Evet. Şimdi ipi alalım. Da şöyle yapalım. Böyle yaptım. Dikkatlice bu şekilde Bu bilginin çok işinize yarayacağını biliyorum. Bilgileri paylaşmak güzeldir. Benim çok ilgimi çekiyor bu hareketli çiçekler. Bu arada çok moda. Her yerde görüyorum. Taçlarda, tokalarda, broşlarda, şapkalarda, çantalarda, her yerde kendine kullanım alanı buluyor. Fakat bu dallar gerçekten, evet, şimdi daldım ben konuşmaya ama bunu sararak gelirken şu yaprağı da buraya ekleyerek devam etmek istiyorum. Evet, böyle bu şekilde. Yani yapışkanlı bant olduğu için bu sağlam bir şekilde bunun üzerine yapışarak sonuna kadar sıkıca düzgün bir şekilde bu şekilde dibine kadar hem yapışıyor, açılma şansı yok, hem düzgün duruyor. Ben kadrajın dışına çıkıyorum. Çalışırken dalıyorum. Evet, böyle. Umarım anlaşılmıştır. Bu şekilde. Bu ipi kesip çakmakla yakıp buraya yanıyor bu pamuklu iplik, yapışıyor ve gayet temiz oluyor. Ben çakmağımı yanıma almamışım çekim yaparken. Evet, bu şekilde bakın. Gayet güzel, muntazam bir gül. Umarım bu bilgi işinize yarar, kullanırsınız ve beni hatırlarsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.